Merhaba sevgili çocuklar. Yeni bir hikayeyle tekrar karşınızdayım. Hikayemize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bugünkü hikayemizin adı Kül Kedisi. Haydi şimdi vakit geçirmeden hikayemize başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak mı uzak diyarların birinde Cinderella adında güzeller güzeli bir kız yaşarmış. Cinderella'nın annesi uzun zaman önce vefat ettiği için onu babası büyütmüş. Cinderella'nın babası bir gün yeniden evlenince bu güzeller güzeli kızın hayatı tamamen değişmeye başlamış. Babasının evlendiği kadın iki kızıyla birlikte onların evine yerleşmiş. Üvey anne Cinderella'yı ilk gördüğü andan itibaren hiç sevmemiş. O ve kızları Cinderella'nın güzelliğini ve iyi kalpliliğini çok kıskanıyorlarmış. Cinderella'nın üvey kız kardeşleri ise onun kadar güzel olmadıkları gibi hem kaba hem de görgüsüz kızlarmış. Üvey anne ve kızları Cinderella'ya çok kötü davrandıkları gibi ona Kül Kedisi ismini koymuş ve o şekilde hitap etmeye başlamışlardı. Bir gün Cinderella'nın babası uzun sürecek bir iş gezisine çıkınca üvey anne ve kızları Cinderella'nın hayatını kabusa çevirecek planlarını uygulamaya başlamışlar. Cinderella bahçede çok sevdiği kuşlarıyla konuşurken üvey annesi yanına gelmiş ve ona "Bundan böyle yukarıda tavan arasında yaşayacaksın. Ev işlerinin hepsini sen yapacaksın. Bu kıyafetlerle de evde dolaşmanı istemiyorum" demiş. Cinderella ne diyeceğini ve ne yapacağını bilemediğinden çaresizce söylenenleri yapmak zorunda kalmış. Odasındaki bütün eşyalarını toplayıp tavan arasına yerleşmiş ve o günden sonra evin bütün işlerini tek başına yapmaya başlamış. Çok yorulsa da karşı çıkamıyor, üvey anne ile kız kardeşleri de onun bu haline hiç acımıyorlarmış. Hatta kız kardeşleri ona "Doğru düzgün yerleri sil, bak toz kalmış, çamaşırları yıkamamışsın, giyecek doğru düzgün bir şeyim kalmadı" diye kızıyorlarmış. Cinderella'nın tavan arasındaki farelerden ve küçük penceresine konan kuşlardan başka arkadaşı yokmuş. Çok soğuk olduğu için geceleri gizlice aşağıya iniyor, sönmüş şöminenin yanına kıvrılıp orada uyuyormuş.
Günler böyle geçip giderken bir gün kasabanın meydanında saraydan gelen bir duyuru okunmuş. Duyuru şöyleymiş. Prensimiz sarayda bir balo düzenleyecek. Bu baloya ülkedeki evlilik yaşına gelmiş tüm genç kızlar davetlidir. İki üvey kız kardeş bu haberi duydukları gibi eve koşmuşlar ve annelerine haber vermişler. Anneleri onlara, balodaki en güzel kızlar siz olacaksınız. Prens mutlaka ikinizden birini seçmeli. Kızlardan biri, böylece hepimiz sarayda yaşayacağız değil mi anne? Üvey anne, şimdi size çok güzel ayakkabılar ve elbiseler hazırlamalıyız. Yürüyün, alışverişe gidiyoruz demiş. Üvey anne ve kızları evden çıkıp gitmişler. Bütün bu konuşmaları duyan Cinderella arkalarından üzgün bir şekilde baka kalmış. Günler süren hazırlıklar sonunda üvey kız kardeşler birer elbise diktirmişler. Her gün aynanın karşısına geçip kıyafetlerini deniyor ve en güzel biz olacağız diye kendi kendilerini övüyorlarmış. Sonunda balo günü gelip çatmış. Erkenden kalkan üvey kardeşler hemen Cinderella'yı çağırmışlar. Cinderella, Cinderella, çabuk buraya gel. Neredesin sen sabahtan beri? Hadi bize banyoyu hazırla hemen. Cinderella bütün gün üvey kardeşlerinin hazırlanmasına yardım etmiş. Onların elbiselerini giyinmesine yardım etmiş, saçlarını taramış. Üvey anne ve kızları akşama doğru balo için tüm hazırlıklarını bitirmişler. Anneleri kızlarına, çok güzel oldunuz kızlar demiş. Üvey anne ve kızları evden çıkacakları sırada Cinderella tüm cesaretini toplayarak üvey annesine sormuş. Ben de saraydaki baloya gelebilir miyim? Sen mi? Evet, davette bütün genç kızların gelebileceği yazıyormuş. Üvey kardeşlerden biri, bu kıyafetle mi geleceksin baloya? Prens hizmetçi değil, kendine güzel bir eş arıyor canım. Üvey anne, hadi hadi çıkalım kızlar, baloya geç kalmayalım. Sen de bütün işleri bitirmeden yatayım deme demiş. Üvey anne iki kızını alarak saraya doğru yola çıkmış. Evde tek başına kalan Cinderella ağlamaya başlamış. Neden ben de saraya gidemiyorum? Annem babam yanımda olsaydı bunlar başıma gelmezdi demiş. Tam o anda evin içinde bir ışık belirmiş. Cinderella ne olduğunu anlayamamış. Merakla ışığa doğru bakınca ışığın içinden güzeller güzeli bir peri ortaya çıkmış. Peri şöyle demiş. Güzel kızım, sakın ağlama. Saraydaki davete sen de gideceksin demiş. Cinderella gözlerine inanamıyormuş. Şaşkınlıkla sormuş. Nasıl gideceğim peki? Şu üstümün başımın haline bak. Peri şöyle demiş. Merak etme, sana yardım etmek için buradayım. Hadi şimdi bana bir tane bal kabağı ve 7 tane fare bul getir demiş.
Cinderella perinin neden bunları istediğini anlayamamış ama yine de söyleneni yapmış. Önce mutfağa gidip kocaman bir bal kabağı almış, sonra tavan arasına çıkıp fare dostlarını peşine takıp aşağı inmiş. Peri elindeki sihirli değnekle bal kabağını çok güzel bir at arabasına dönüştürmüş. Sonra değneğini farelere çevirmiş. Farelerden biri arabacı, diğerleri de bembeyaz atlara dönüşüvermiş. Şaşkınlıkla at arabasına bakarken peri bu kez ona dönmüş. Elindeki sihirli değneği Cinderella'ya dokundurmuş. O an üzerindeki eski yırtık giysisi muhteşem bir balo elbisesi oluvermiş. Ayağındaki terliklerse camdan yapılma pırıl pırıl parlayan bir çift ayakkabıya dönüşmüş. Gülümseyerek bir prensese benzedim demiş. Peri, şimdi baloya gitme zamanı. Ama şunu sakın unutma. Saat gece 12 olduğunda mutlaka evde olmalısın. Çünkü saat 12'de her şey eski haline dönecek. Cinderella perinin söylediklerini dikkatle dinlemiş. Sonra at arabasına binerek saraya doğru yola çıkmışlar. Cinderella'nın göz kamaştıran arabası sarayın önünde durmuş. Cinderella balo salonunun büyük kapısından içeri girdiği anda tüm davetlilerin bakışları ona çevrilmiş. O kadar güzel ve zarif görünüyormuş ki üvey annesi ve üvey kız kardeşleri hayran hayran bu yabancı kıza baka kalmışlar. Tabii ki onu tanıyamamışlar. Bu sırada prens salonun merdivenlerinde kül kedisini görmüş. Davetli genç kızların arasından hemen fark ediliyormuş. Prens daha ilk görüşte ona aşık olmuş. Bu güzeller güzeli genç kız meraklı bakışlar arasında merdivenlerden inmiş ve salonun ortasına doğru yürümüş. Üvey kız kardeşler çok heyecanlanmış. Çünkü prens kendilerine doğru geliyormuş. Kardeşlerden biri, "Ay bana doğru geliyor." Diğeri ise, "Hayır canım, bana doğru geliyor" demiş. Fakat prens ikisinin de yanından geçmiş, Cinderella'nın önünde durmuş ve ona, "Güzeller güzeli genç bayan, bu dansı bana lütfeder misiniz?" diye sormuş. Cinderella başıyla nazikçe onaylamış. Prens ve Cinderella tüm diğer davetlilerin bakışları arasında dans etmeye başlamışlar. Cinderella kendini müziğin ve dansın büyüsüne o kadar çok kaptırmış ki sanki koca salonda yalnızca kendisi ve prens varmış. Bütün gece boyunca hiç durmadan dans etmişler. Tabi saatin nasıl geçtiğini anlayamamışlar. Bir ara gözü salondaki büyük saate takılmış. Saat tam 12'yi göstermek üzereymiş. İşte o anda perinin uyarısını hatırlamış. Saat gece 12 olduğunda mutlaka evde olmalısın demişti.
Cinderella panikle prensin elini bırakıp koşmaya başlamış. Sarayın merdivenlerinden inerken ayakkabısının teki ayağından çıkmış. Fakat geri dönüp alacak vakti bile yokmuş. Biraz uzaklaştığında saat 12'yi vurmuş ve üzerindeki her şeyi eski haline dönmüş. Prens sarayın dışına çıktığında merdivenlerde parlayan cam ayakkabıyı fark etmiş. Ayakkabıyı eline alarak balo salonuna geri dönmüş. Cinderella soluk soluğa eve gelmiş ve hemen tavan arasındaki odasına çıkmış. Prensle yaşadığı geceyi düşünmeye başlamış. O da prense aşık olmuş. Ama bu umutsuz bir aşkmış. Çünkü prens onu bulsa bile onu bu halde tanıması imkansızmış. Sabah olunca prens adamlarına, "Bu ayakkabının sahibini mutlaka bulun. Gerekirse ülkedeki tüm genç kızlara denetin ama mutlaka bulun" diye emir vermiş. Prensin adamları tüm ülkedeki evleri tek tek dolaşarak ayakkabının sahibi genç kızı aramışlar. Ama ayakkabı hiçbir kızın ayağına olmuyormuş. Prensin adamları son olarak Cinderella'nın yaşadığı eve gelmişler. Kül kedisi kraliyet arabasını evin önünde görünce çok sevinmiş. Tam da odadan çıkmak üzereyken üvey anne kapının önüne gelmiş. "Nereye gidiyorsun bakalım? Yoksa sen de mi denemek istiyorsun ayakkabıyı?" diye sormuş. Sonra da alaycı kahkahalar atarak tavan arasının kapısını kilitlemiş. Cinderella, "Durun, yapmayın, açın kapıyı lütfen" diye seslenmiş. Üvey anne, "Kendini bilmez kız, koskoca prens senin gibi bir zavallıya ne yapsın" demiş. Adamlar önce büyük kıza ayakkabıyı denetmişler. Ama ayakkabı kızın ayağına çok küçük gelmiş. Büyük kız, "Bakın nasıl tam da oturdu ayağıma, değil mi?" Askerler cevap bile vermeden küçük kız kardeşin denemesini istemişler. Ama onun da tombul ayakları ayakkabıya girmemiş. "Bir de diğer ayağımı denesem olur mu?" diye sormuş. İki kız kardeş ne dedilerse ne yaptılarsa olmamış. Cinderella ise odadan çıkmak için son çare pencereye koşmuş ama pencere çok yüksekmiş. Çaresizce ağlamaya başlamış. Onun ağladığını gören fare dostları yanına gelmişler. "Üvey annem kapıyı üzerime kilitledi. Anahtar onda olmalı" demiş. Farelerden biri kapının altından çıkıp aşağıya inmiş. Üvey anne prensin adamlarını yolcu ediyormuş. "Yarın tekrar gelin isterseniz, bugün biraz yorgun düştüler, ayakları şişmiş olmalı" demiş. Fare üvey annenin eteğini atlamış, cebinden anahtarı kaptığı gibi yukarı koşmuş ve anahtarı kapının altından içeri atmış. Cinderella anahtarı görünce çok sevinmiş ve hemen kapıyı açıp aşağıya koşmuş.
Onu gören üvey anne, sen nasıl çıktın dışarı? Cinderella, durun lütfen gitmeyin, ayakkabıyı ben de denemek istiyorum demiş. Üvey anne ve iki kızı kahkahalarla gülmeye başlayınca adamlardan biri, susun lütfen, prensimizin emri var, ülkedeki bütün genç kızlar ayakkabıyı denemek zorunda demiş. Cinderella cam ayakkabıyı ayağına giydiği anda herkes şaşkınlıktan küçük dilini yutacakmış. Çünkü ayakkabı ayağına tam oturmuş. Adam, genç bayan, bu ayakkabının sahibi siz misiniz diye sormuş. Cinderella başıyla onaylamış. Bizimle saraya gelir misiniz demiş adamlar. Cinderella prensin adamlarıyla birlikte saraya gitmiş. Prensin karşısına çıkarmışlar. Prens kızın gözlerine baktığı anda dans ettiği kızın o olduğunu anlamış. Ellerini tutmuş. Nihayet sizi buldum prensesim. Benimle evlenir misiniz demiş. Cinderella sevinç gözyaşları içinde evlenme teklifini kabul etmiş. Evlenip bir ömür boyu mutlu yaşamışlar. Evet sevgili çocuklar, onlar ermiş muradına, biz çıkarım kerevetine. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hepinize iyi uykular diliyorum. Hoşça kalın.